Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Gala Games ve Gala Token'ı konuşacağız. Oyun dünyasında Play to Earn, Metaverse dünyasında fark yaratmaya çalışan ve çok çok iyi yerlere gelen şu an itibariyle bir projeyi konuşacağız. Evet abi, hoş geldin. Nedir Gala Games? Gala Token'ı değerlendireceğiz. Gala Games'i değerlendireceğiz. Neler vaat ediyor? Farkı ne diğer projelerden? Seni dinliyoruz.
Hoş bulduk öncelikle. Gala Games senin de dediğin gibi işte bu Metaverse, NFT, Play to Earn'ün artık yeni yıldızı, yani aralarından çıktı. Hep Sandbox ve Decentralized'ı konuşuyorduk Axie Infinity ile beraber. Gala Games de aralarından çıktı. Son dönemde çok ciddi bir yükseliş yaşadı. Ve kendini ilk yüze attı. İlk yüze attıktan sonra da durmadı. İlk 50'lere kadar geldi. Şimdi bir küçük bir düzeltme yaptı. Onlara geleceğiz zaten fiyatlara. Biz önce projeyi anlatalım. Gala Games de aynı Sandbox ve Decentralized gibi kendi içinde, yani ekosisteminde oyunlar üretmenizi ve işte bu play to earn dediğimiz artık yeni nesil oyunları oynamanızı yarayıp ve para kazanmanızı sağlayan bir token. Şimdi ilk oyunu çıktı. Birçok oyun var. Birazdan onlara da geleceğiz. İlk oyunu çıktı ve hızlı bir şekilde oyunlar çıkmaya başladı.
Ve şimdi sloganına da sözünü kesiyorum ama sloganına da baktığımız zaman bu ana sayfasında diyor ki yani bir sürü oyun yapılıyor şu anda. Play to Earn, oyna kazan adı altında ama bu oyunlar diyor saçma sapan oyunlar diyor. Yani sizin oynamak istemeyeceğiniz, size böyle eğlence, size eğlendirmeyecek oyunlar demeye çalışıyor. Bunun alt metni bu yani bu cümlenin.
Evet.
Hani gerçekten oynamak isteyeceğiniz ve aynı zamanda size kazandıracak oyunlar yapıyoruz şeklinde bir iddiaları var. Evet abi, tekrar sendeyiz.
Şimdi zaten birazdan oyunları da kısaca anlatırız. Hep özel seçilmiş oyunlar. Yani bu yönden de diğerlerinden ayrılıyor. Bunun nedeni de aslında şimdi oraya gelelim. Projenin başındaki Eric. Şimdi Eric hepimizin bildiği, daha doğrusu yani bir kez oyun oynayan bir insanın duyduğu Zynga Games'in kurucu ortaklarından. Aynı zamanda işte Türkiye'nin de en büyük oyun şirketi olan, en büyük satışı da diyebiliriz hatta. Peak Games'i alan da şirket Zynga oyun şirketiydi.
Evet.
Şimdi Eric Axie Infinity'den gerçekten çok etkileniyor. Axie Infinity'yi gördüğü zaman işte biz dedik ya eski nesil oyunlarda nasıldı? Giriyorduk, biz para ödüyorduk oyunda, kendimizi geliştirmeye çalışıyorduk. Ama Axie Infinity ile beraber birazcık bu değişti. Artık siz oynadıkça para kazanıyorsunuz. Evet, belli bir yatırım yapmanız gerekiyor ama size geri dönüş oluyor. O oyunu oynadıkça siz para kazanıyorsunuz. Ve Eric bundan gerçekten çok etkileniyor. İşte en çok bildiğimiz Farmville gibi Dünyanın en çok oynanan oyunlarından biri. Zynga Games'in altında. Bunu entegre etmek istiyor. Ve işte blockchain ağında da gerçekten çok ciddi bir ekiple, yani bu kripto sektöründe ve oyun sektöründe ismi duyulmuş ekiplerle 90 kişinin de üstünde şu anda bir takımı var Gala Games'i.
Hı hı.
Gala Games'i kuruyor ve üzerinde ilk oyunlarını çıkartıyor. Şimdi Gala Games'in burada rakamları da vermiş zaten sitesinde gördüğün gibi. Şu anda aktif 1.3 milyon kullanıcısı var. Yani bu inanılmaz bir rakam bir kez zaten.
Evet, evet.
Burada yazmış zaten 90 kişinin üstünde takımı olduğunu ve bir NFT'sini, en pahalı sattığı NFT'sini de 3 milyon doların üstünde bir NFT satmış. Oyun içinde de işte yine diğer Axie Infinity'de olduğu gibi karakterler, işte ağaçlar diyelim, işte itemler, Farmville'de bildiğimiz şeyler NFT olarak satılıyor. Şimdi oyunlara geldiğimiz zaman işte senle de bunu daha önce konuştuk aslında. İşte burada bir tane kart strateji oyununu görüyoruz ki bu oyunlar gayet popüler, yani dünyanın en çok oynanan tarz oyunlarından biri. Ve bu oyun, hatta seninle konuştuk, bizim bu küçüklüğümüzdeki Yu-Gi-Oh gibi, yani kartı koyup karakterin çıkıyor, işte birbiriyle kapışıyor.
Evet,
Öyle bir oyun. Peer-to-peer bir oyun var, Spider Tank. Zaten bu bilinen bir oyundu. Sanırım onu entegre ediyorlar. Ben tam hiç oynamadım ama duyuyordum bu tarz bir oyun. Ya da onun kopyası gibi. Tam emin değilim olup olmadığını.
evet, evet. Kopyası. Hı hı.
Town Star var. İşte zaten şu anda ilk oynanan oyunları. Birazcık böyle şehir kurmayı, şehrini geliştirmeyi, işte o da zaten en popüler mobil oynanan oyunların türlerinden biri biliyorsun. Burada marka bir oyun var, Walking Dead. Bunda da işte hayatta kalma. Son dönemde hep bilgisayarda birçok insan oynuyor bu tarz oyunları. Mirandus var, bir fantasy RPG oyunu. Burada işte Business Sim, incelemedim ama herhalde Sims tarzında olacağını düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Burada işte iki tane bilim kurgu strateji uzay oyunu var. İşte burada Star Atlas zaten başlı başına konuştuk, kanalımızda da biliyorsun incelemesi var. Onlara benzer oyunlar. Ve işte Tower Defense, yani insanların telefonda en çok oynadığı yine türlerden biri. Yani baktığımız zaman işte oyun sektöründe çok tecrübeli oldukları için herkese hitap eden en popüler tür oyunları almışlar ve Gala Games'e de entegre etmişler. Bu noktada da işte ayrılıyorlar. Yani oyun tecrübeleri olması burada çok önemli Gala Games'in.
Aynen öyle. Yani burada zaten senin de dediğin gibi tek çıkan oyun şu anda o Town Star'dı galiba, değil mi? Yani şu anda oynanabilir olan o.
Evet.
Diğerlerinin yanında gördüğünüz gibi play tuşu yok henüz, geliştirme aşamasında. Ya da bazı şeyleri var, NFT'leri vesaire var. Onlar alınabiliyor ama şu anda oynanabilir bir oyun hala yok. Ama tabii bunlar hep proje aşamasında ilerleyen, sonuçta çok yeni bir projeden bahsediyoruz. Yani geçen yazdan beri ortaya çıkan bir proje bu.
Ve geçenlerde, yani burada yazmayan ama geçenlerde çıkan bir habere göre de 5.2 milyar dolar gibi çok büyük bir parayı, bütçeyi NFT ve Metaverse yönünde ayırdıkları haberi çıktı. Gerçekten çok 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 büyük bir miktar. Yani 5.2 milyar dolar hani bizim tahayyül edemeyeceğimiz bir miktar gerçekten. Çünkü firmalar bu işlere milyon dolar bazında ayırdığı zaman bile bu haber değeri taşıyor. Ama bu para gerçekten çok büyük para. Şimdi istersen projeden genel olarak bahsettik. Bir rakamsal olarak yani esas bizim abonelerimizin ve izleyicilerimizin ilgilendiği kısma, yatırımsal kısma gelelim. Burada sen biraz anlat istersen abi, toplam arzı vesaire nedir teknik açıdan?
Evet, şimdi ona gelmeden önce şöyle bir durum var. Galalar node'lar üzerinden kendi node'ları var. Yani bizim AVAX'ta gördüğümüz gibi node'lar üzerinden doğrulanıyor blockchain'ı. Kendi zincirlerini de oluşturmak istiyorlar ama şu anda yani bir side chain oluşturmak istiyorlar, ayrı kendi zincirleri. Ama şu anda Ethereum ve Binance Smart Chain üzerinde çalışıyor. Zaten burada da Ethereum kontratını görebiliyoruz. Bir node oluşturmak istiyorum. Ben buna node oluşturup yani kazım yapmak istiyorum de derseniz şu anda yaklaşık 100 bin dolarlık bir galaya ihtiyacınız var. Bu biz bir yıl önce 3 bin 5 bin dolarlarken işte node kurmanın bedeli şu anda maalesef 100 bin dolarlara çıktı. Ama hani bu kadar çok ciddi param var, böyle bir yatırım derseniz de onu da yapabilirsiniz. Çok ciddi bir gelir geliyor o yatırımınızdan. Gala şu anda çıkışıyla beraber gördüğün gibi 59. sırada ve 2.1 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Toplam arzı 7.5 milyar dolar ve maksimum 50 milyar dolar olacak tüm galalar çıkınca. Burada da işte tamamen seyreltilmiş. Yani tüm arz piyasaya çıktığı zaman 14 milyar dolar olması gerekiyor şu anki fiyatını koruyabilmesi için. Tabii ki buradaki şey insanları korkutabilir ama biz bu play to earn coinlerinden buna çok alışkınız. Çünkü bu coinler oyun içinde yediriliyor. Yani siz oyun içinde bir NFT alacağınız zaman, oyun içinde bir karakterinizi geliştireceğiniz zaman gala harcamanız gerekiyor. Ve bu galalar tekrar merkeze dönüyor ve bir döngü oluşturuyor. O yüzden yani bu sirkülasyondaki rakam, hani biz bazen söylüyoruz yatırımcılarımıza, sirkülasyonu azsa dikkat edin, %10'u çıkmış daha diyoruz. Ama play to earn sektöründe, bu oyun sektöründe bu geçerli değil. Yani biz alışkınız. Axie Infinity'de de böyle işte yıllardır, çünkü işte iki karakteri orada da çiftleştiriyorsunuz, eksi yapıyorsunuz. O eksi tekrar şirkete gidiyor. Yani bu bir döngü oluşturmuşlar. Gala'da da o olduğu için bu aradaki oran korkutmaması gerekiyor insanlara açıkçası. Şimdi grafiğine bakalım. İstersen sen de grafiği bir yorumla bize.
Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Grafiğe geçmeden Gal token'la Galatasaray fan token'la çok karıştırılıyor. Yani Gala olması hasbelkader adamların hiç alakası yok bununla.
Evet.
Sadece ismini Gala koymuşlar ama hani ben bile bazen Gal Gala böyle karıştırabiliyorum kafamda. Hani ona dikkat etsinler.
Şu düşüş Galatasaray'ın düşüşünden mi kaynaklandı acaba?
İzleyici.
<laughs>
<laughs> Abi <laughs> oralara yani girmesek hani kutuplaştırıcı bir iklim olmasın diye burada biraz daha objektif, yoksa hani şimdi yani kalkıp ikimizin de Beşiktaşlı olduğunu söyleyip işte Fenerbahçe ve Galatasaraylı izleyicileri uzaklaştırmayalım <laughs> burada.
Yok yok, ezeli.
Öyle bir amacımız yok.
Yani Galatasaray büyük takımlar olacak ki diğer büyük takımlar da yükselsin hep beraber.
Tabii, aynen öyle. Şimdi o uyarıyı yaptıktan sonra geliyoruz. Yani burada geçen seneden değil mi yani 180, evet 6 aylık bir grafik var. Çok stabil bir seyirden sonra bu Kasım'da yine her şeyin dananın kuyruğu koptuğu Ekim sonu Facebook'un Meta olarak adını değiştirmesi ve beraber gelen o müthiş Metaverse ve bu işte play to earn, oyna kazan oyun dalgasıyla beraber müthiş bir artış görüyorsunuz.
Evet.
Yani nereden nereye çıktığını görebilir miyiz abi? Orada ne seviyedeymiş?
Evet.
Yani
Hatta ben şöyle de yapayım sana bir yıllık gibi gösterip.
hani
Yani 2-0 varken önünde neredeyse 1 dolar olmuş. Yani 0.70, 0.82'yi görüyoruz yani.
evet
Şurada görüyoruz.
yani neredeyse 100x yapmış diyebiliriz, değil mi?
Evet, neredeyse değil 100x yapmış.
Evet, 100x yapmış. Yani inanılmaz bir yükseliş orada. Sonra tabii ki global düşüşle beraber yavaş yavaş hem de o hype'ın, o rüzgarın geçmesiyle beraber bir de Bitcoin'deki düşüşle beraber iyice. Şimdi şu an bu son gördüğümüz düşüş muhtemelen bu piyasadaki genel düşüş, işte bu Ukrayna vesaire o işlerden dolayı gerçekleşti. Ama yani bu tip projelerde zaten amacımız bizim hiçbir zaman kısa vade olmaması lazım. Yani bütçemiz kadar ya da işte bütçemizde ayırabildiğimiz, riskini alabildiğimiz kadar ayırıp kenara atıp unutmamız gerekiyor. Kullanmıyorsak eğer, yani oyunda falan kullanıyorsak zaten unutmayacağız ama yani yatırımlık olarak görüp böyle küçük bir fidan dikmek gibi kenara atmak gerekiyor bu tip projeleri. Çünkü geleceği çok parlak gerçekten. Yani adamların harcadığı parayı biraz önce söyledik. Yani bu kadar büyük paralar harcanan projelerde genelde bu adamlar işin gideceği yeri biliyor ve çok deneyimli, çok başka, çok sektörün liderleri insanlar bu projenin başındakiler. O yüzden bu tarz düşünmek lazım. Yani kısa vadeli işte düştü yükseldi diye düşünürsek özellikle Metaverse ve bu tarz gaming projelerinde çok yanılgıya düşeriz. Çünkü çok oynak oluyorlar. Yani o yüzden hani o tarz bir yaklaşımınız varsa bunlardan uzak durun derim. Ama hani gelecek buraya gidiyor gibi sizin de bir düşünceniz varsa o zaman ayırabildiğiniz kadar bütçeyle kenara atmanızda fayda var. Ve buralarda şu anda zaten gerçekleştirdiği düşüşte belki biraz daha düşmesi beklenebilir ama şuralar çok bence iyi noktalar eğer girmeyi düşünüyorsanız.
Evet, burada ciddi bir direnç sağlamış. Yani o Bitcoin nereye gidecek artık 20 bin dolar olacak falan havası varken bile da bir altcoin olarak buraya kadar gelmiş ve burada ciddi ciddi direnmiş 0.28.
Tabii bayağı oyalanmış orada ve orayı sabitlemiş artık. Yani buradan aşağı düşmem demiş. Muhtemelen oraya belki biraz daha yaklaşır ama yine de buradan girilse zaten gidebileceği yer de belli. Hani burada bir çanak oluşursa yani inanılmaz karlar. Hani en azından şuradaki all time high'ına gitse 3x gibi bir şey oluyor aslında. 3x 4x gibi bir şey oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla %300-400'lük bir kazanç mümkün şu andaki girişte.
Yani eğer bir ki artık kriptocuların mutlaka olan bir şey Metaverse sepeti veya Play to Earn sepeti yapacaksak Gala Token gerçekten mantıklı. Neden mantıklı? Çünkü arkasında işte senin de dediğin gibi Zynga denilen bir şirket var. Yani milyar dolar kazanan bir şirketten bahsediyoruz. Ve böyle bir şirketin de oyun dünyasında başarısız olma ihtimali gerçekten düşük. Çünkü bütün dinamiklerini biliyorlar. Bütün kullanıcı verileri var ellerinde.
Yani sektörü yaratan insanlar zaten.
Evet, yani kullanıcıların nasıl hareket ettiklerini, ne istediklerini, nelere karşı ilgi duyduklarını gerçekten biliyorlar. Bence Metaverse ve işte Play to Earn sepetinde yer alması gereken bir token, Gala token. Güzel bir seviyeden senin de dediğin gibi sepetimize eklersek uzun vadeli gerçekten işte bir hisse almak gibi düşünebileceğimiz tokenlardan diyebiliriz.
Aynen öyle diyoruz ve var mı başka söyleyeceğimiz bir şey?
Herkese bol kazançlar diliyoruz yine her zamanki gibi.
Evet. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Evet, inşallah bu arada savaş vesaire çıkmaz. Oralar çok karışık. Ne olacağı belli değil. Onu da buradan temennisini yapalım ki zaten kötü gidiyor her şey bizim için. Yani biz Türkler için diyelim. En azından daha da kötüye gitmesin. Hem ekonomik hem psikolojik açıdan, her türlü maddi manevi açıdan diyelim ve videoyu bitirelim. Lütfen kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın diyoruz. Yorumlara isteklerinizi ve bu konu hakkında, gala hakkında sorularınızı ya da şu coin'i yapabilir misiniz? Bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz gibi bizim video yapmamızı istediğimiz projeler olursa yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.